Evet, herkese selamlar. Nasılsınız? Biraz daha iyiyim. Tam sesim düzelmedi ama çok da kötü değilim. Biraz ara verdim. Bir anın enerjisine bakmak istedim. Kolektif bakalım anın enerjisinde ne durumdaymış, nasılmış geliyorum. Evet, aklımızdaki kişi bir teklifle gelmeyi düşünüyor olabilir ama çok yavaş bir enerjide. Yani düşünüyor sadece. Hani şu zaman adım atacağım ya da yazacağım ya da bir eyleme geçeceğim yok. Sadece düşünce olarak var. Yani niyeti var ama çok ağır. Yani böyle çok böyle keskin bir şekilde değil. Çünkü çatışmaları çok fazla. Yani karar veremiyor. Sessizlik mi daha iyi yoksa sizli olduğu zaman mı? Bunun ayrımını yapamıyor ama şu an sizin gerçekten çok fazla yokluğunuzu çekiyor diyebilirim. Yani çok mutsuz diyebilirim. Diğerleri ne diyecek bakalım. Dedim ya, kavuşmak çıktı, tutku çıktı, adalet çıktı. Yani size haksızlık yaptığının farkında. Bu da bir şey bence. Çok güzel. Yani şu an gerçekten özlemiş. Tutku, kavuşmak, size kavuşmak istiyor, yanınıza gelmek istiyor ama dediğim gibi yani sizli zaman mı, sizli hayat mı daha iyi yoksa sizsiz hayat mı? Özgürlüğü mü daha iyi yoksa tutsaklığı mı? Ki kendini tutsak görüyor. Bunu da söyleyebilirim. Yani siz bir şeyleri kestirip atmışsınız zaten. Hani mesafelisiniz, uzak duruyorsunuz. Bir şeyleri kestirip atmışsınız. Bir şeyleri artık hani netlik istiyorsunuz hayatınızda. Yani ben zaten güçlüyüm, benim sana ihtiyacım yok deyip resti çekmişsiniz ve bu restten sonra zaten sizin peşinize düşmüş bu insan. Yani her dediğine evet tamam sensin deseydiniz bunların hiçbiri olmayacakmış muhtemelen. Ama bu resti çekerek kendi gücünüzü ortaya koymuşsunuz, sorumluluğunuzu almışsınız ve yolunuza devam etmişsiniz. Şu an gerçekten askıda olan, bir süredir iletişim görünmeyen ve her iki tarafında birbirini merak ettiği bir ilişki, bir açılım, bir anın enerjisi var dedi kartlarım, şifa olsun. Evet, aklımızdaki kişiyi bir de konuşturmak istedim. Birbirinizle konuşup cümle kurun istedim. Kırmızı taşımız birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz mavi taşımız, üçüncü çiftimiz de yeşil taşımız. Sizi çeken çifti, taşı seçin. Ben açılıma başlayacağım. Kırmızı, mavi ve yeşil.
Seçtiniz diye düşünüyorum ve birinci çiftimizden kırmızı taştan başlıyorum, geliyorum. Evet, dişilimiz diyor ki benden gizlediğin bir şeyler olduğunu biliyorum. Bunu ortaya çıkaracağım diyor. Hmm. Erilimiz ne diyor? Kıskançlıkların ilk başta hoşuma gidiyordu ama şimdi rahatsız ediyor. Burada bir paranoyaklık var arkadaşlar. Yapmayın bu kadar Allah aşkına. Hiçbir şey yokken ortada yani kıskançlık yapıyorsanız burada size sorun vardır. Yani kaçar, kaçması da çok normal bence. Evet, ikinci çiftimiz mavi taşı seçenler. Dişilimiz diyor ki seninle girdiğim bu yolda tek muradım bana kalman. Başkaları da mı var? Eril ne diyor? Bazen öyle bir laf ediyorsun ki kalbimin kırılacağını hiç düşünmüyorsun. Muhtemelen burada da bir paranoyaklık var. Dişilimiz diyor ki başkaları var ve ben seni paylaşamıyorum. O da diyor ki hayır, tek sen varsın. Kalbimi kırıyorsun, böyle düşünme. Niye böyle çıktı bu akşam bu kolektif? Evet, yeşil taşı seçenler üçüncü çiftimiz. Dişilimiz diyor ki aynı anda birbirimizin aklına geliyoruz. Ruh eşim sensin. Güzel. Erilimiz diyor ki her şeyi silip yeniden başlamak istiyorum. Artık suçlamaları bırakalım. Burada bir suçlama var. Yani eriller şu an yapmadıkları ya da içine dahil olmadıkları şey yüzünden suçlandıklarını düşünüyorlar. Yani kalplerinin kırıldığını düşünüyorlar. Eriller bu gece bu açılımda şu anki enerjide dertliler. Dişilerim, niye bunu yapıyorsunuz? Daha önce bir mesele mi oldu? Aldatıldınız mı? Ya da böyle bir şey mi hissettiniz? Ne yaptınız? Niye bu kadar üstlerine gidiyorsunuz? Yani burada gerçekten üç çiftte de sıkıntı var. Hem ruh eşi olduğunu düşünüyorsun hem de başkalarını hani olduğunu düşünüyorsun ve suçluyorsun, arkanı dönüyorsun. Yani burada da bir ikilem var. Buraya bir şifa çalıştıralım. Şifa çalıştırmadan önce deste sonlarındaki cümleleri de okumak istedim. Dişilin deste sonundaki cümle diyor ki seninle aramızda karmik bir bağlantı var. Eril'in deste sonundaki cümle diyor ki benim bir önceki açılımdan bahsediyor muhtemelen. Yokluğuna derslerimi aldım. Şimdi daha iyi anlıyorum ki sensiz nefes alamıyorum. Ne çok merkezim olmuşsun meğer. Yani bir önceki açılıma ithafen çıkmış bence bunlar diye düşünüyorum. Geliyorum. Evet, şu an 3 çiftime de birer tane Rumi çektim. İnşallah şifa anında çalışsın. Bakalım birinci çiftimiz kırmızı taşa Rumi'miz ne diyor? Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer yakasına. Hmm. Yani bu ilişki seni mutlu etmiyorsa, bu insan sana güven vermiyorsa uzaklaş diyor. Başka bir yere git, başka birini seç. Yani darlamanın ya da kendini üzmenin, hırpalamanın, yıpratmanın bir anlamı yok diyor. Çok güzel. Evet, ikinci çiftimiz mavi taş seçenlere Rumi'miz ne diyor? Bu yolda ruhlar korku ile denenir diyor. Burada bir kaybetme korkusu var. Burada bir gerçekten yani giderse ne yaparım cümlesi var.
Burada gerçekten hani inanıyorsan zaten korkmanın da bir şeyi yok. Hani onun senin ruh eşi olduğunu ya da sevdiğini ya da senin gerçekten onunla bir bütün mutluluk içinde yaşayacağını düşünüyorsan burada korkunun bir anlamı yok. Korkma. Yersiz korkular bunlar dedi kartlarım. Üçüncü çiftimiz yeşil taşı seçenler, Rumi'miz ne diyor? Harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Buradaki dişilimiz ölmüş. Gerçekten ölmüş. Erili de öldürmüş. Yani öyle söyleyebilirim. Hani içten içe ruh eşim sensin diyor. Ama buna kendisi de inanmıyor dişilimizin. Ve erili de sürekli baskılıyor, sürekli suçluyor ya da bir hata yaptı. Sürekli o hatayı ısıtıp ısıtıp önüne koyuyor. Bilemem. Kendinize uyanı alın. Ben çıkan senaryolardan bahsediyorum sadece. Yani bu şekilde bence gitmez yani. Ya ona güvenmeyi öğren ya affetmeyi öğren. Kal ilişkide ya da affedemiyorsan çek git. Birbirinize hayatı zindan etmeyin dedi Rumim. Evet, ben 3 çift için de 3 kart daha seçtim. Bunu en son olarak seçtim. Hani tek tek değil de hepsinin hani son cümle olarak Rumi'den tekrar cümle almak istedim. Bir bilgi her iki dünya içinde rahmettir. Ay gökyüzündedir, yansıttığı suda değil. Yani yansıyan suda değil. Yani sevgi kalbinizde, onda ve sizde. Başka bir yerde aramayın ya da başka şeyleri sevginizin önüne koymayın dedi. Ve sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır. Kupa ikilisiyle de şifayı şu an çalıştırdı. Burada bir yeni ay görüyorum. İnşallah zaten. Evet, en yakın yeni ay tarihimize baktım. 27 Nisan Boğa burcunda bir yeni ayımız var. Muhtemelen o zaman dilimine kadar şifa çalışacak ve bir şeyleri düzeltme şansınız olacak diye düşünüyorum. Şifa olsun.